Arkadaşlar dışarıda muhteşem bir kar yağışı var. Nisan ayındayız. Bugün 11 Nisan ama yavru kedilerim hayatında ilk defa kar görecekler. Karla tanıştıracağım onları. Hazır mısınız lan gobeller karla tanışmaya? Ha? Gar gar. Ha? Kar değil bak. Karla tanışmaya hazır mısınız? Ha? Burası Afyon. Hadi gel bakalım. <laughs> Hadi gel. Gel bakalım gel. Gel. Sen dur şurada. Sen de gel. Sen de gel bakalım hadi. Evet şimdi karla tanışacaksınız. Bakalım nasıl olacak. Evet. Gel buraya. <laughs> Hayatlarında ilk defa kar gören uzaylılar. He? Güzel mi? He? Şöyle debelen bakalım hadi biraz debelen. Hadi. Hadi. İçeride ısıtırım ben sizi. Kalorifer var gel. <laughs> Nereye nereye? Hayır hayır gel. Nereye? Ha? Güzel mi? Şöyle arabanın üstüne koyayım vallahi biraz. Hadi bakalım. Hadi. Güzel mi? Hayatlarında ilk defa kar görüyorlar. Ha? Hadi kaloriferde ısıtacağım şimdi, tamam mı?
Kışın böyle kar görmedik biz de.
İlk defa ya. Nisan'da düşünsene. Nisan'ın kaçı, 11'i bugün. Hadi gidelim. Tamam mı? Hadi karı görmedi demezsiniz hadi. Tamam gel hadi hemen gidiyoruz tamam. Tamam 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 hadi. Haydi kaloriferin üstüne haydi. Haydi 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 haydi. Heh. Evet şurada ısının bakalım haydi. Haydi ısının bakalım. Hı. Gördünüz mü lan karı? Ha, güzel miydi kar? <laughs> Evet. <laughs> Tiplere bak lan. İyi miydi kar? Ha? Evet hadi ısının kuruyun bakalım burada hadi. Görmedim demezsiniz lan karı hadi bakalım.